Ah, sonunda bitti. Atomu parçaladım. Bir kilo radyasyon ayıkladım. Bir tencerede uranyum sarma yaptım. Bugünlük işlerim bittiğine göre teleskobun başına geçip biraz rahatlayabilirim. Bakalım bu gece yeni bir gezegen keşfedebilecek miyim? O da ne? Karpuz şeklinde bir gezegen. Aa, inanamıyorum. Ben keşfettim. Karpuz şeklinde bir gezegen keşfettim. Oo, yanında da beyaz peynir şeklinde bir adet uydu var. Çok ilginç bir galaksi burası. Bu da ne? El sallayan kocaman bir güneş.
Mirket, ne haber?
Necati! Senin uzayda ne işin var?
Ayranı fazla kaçırdım, ondandır.
Ha? O ne? Hay aksi, teleskobun ayarı bozulmuş. 2 saattir gökyüzü yerine mahalleye bakıyormuşum. Güle güle Necati.
Gözüm kapalı çıktım Mirket, bir daha çek.
Neyse, biz uzayımıza geri dönelim. Heh. Merhaba yıldızlar. Merhaba Plüton.
Merhaba abicim.
Herkese merhaba. Şimdi biraz daha teleskobumuzu uzak noktalara çevirelim bakalım. Ha, o da ne? Bu bir kalp. Aa yok, beyinmiş. Aa, vay canına, yarısı kalp, yarısı beyin şeklinde bir gezegen. İşte keşfedilecek bir gezegen daha. Hemen bavulumu hazırlayıp bu gezegene gitmeliyim. Bavulum, bavulum, bavulum hazır mısın?
Hazırım profesör.
Diş fırçam, deniz gözlüğüm, lazer atan tost makinesi.
Aldım. Aldım. Öyle bir şey yok.
Evet, öyle bir şey yok. Seni denedim. O halde yola çıkabiliriz.
Tatile gidiyoruz.
Senden böyle bir ses çıkmasını beklemiyordum.
Ben de.
Ne zaman sıra gelecek? Neden yavaş ilerliyor bu sıra?
Bir şey merak ediyorum. Neden buraya geldik profesör?
Buraya geldik çünkü uzaya gitmenin başka bir yolu yok.
Sıradaki.
Heh, tamam. Geç bakalım bavul.
Tamam. Umarım bu işe yarar.
Yolla bizi kaptan.
Bye bye.
Aa, bu ne? Acil olmayan durumlarda çekiniz. Bu ne demek?
Şu demek uzaya gidiyoruz. İşte kalp ve beyin gezegeni. Hadi bakalım inişe geçiyoruz. Nereden çıktı bu bağırma adeti?
Bir dahakine uçakla gelelim, bu yol çekilmez böyle.
O da ne? İnanılmaz. Bütün canlılar beyin şeklinde.
Merhaba Cengiz abi, bana üçgenin iç açıları kadar borç verir misin?
Veririm Selami ama 2 çarpı 2 kadar da faiz alırım.
2 çarpı 2 çok. Bir kere bir olsun bari.
Evladım, bana şuradan patates versene.
Kaç kütle çarpı yer çekimi ivmesi olsun teyze?
Tamam ver işte en küçük asal sayı kadar.
İnanılmaz. Bütün canlılar sadece beyin oldukları için aşırı zekiler. Kendi aralarında soru cevap yaparak alışveriş yapıyorlar.
Hadi, başlıyor, hadi yürü. Çabuk olalım. Hadi çabuk olalım.
Gel gel, şunları takip edelim. Bakalım nereye gidiyorlar.
Paralel Evrenler programında bu hafta stres çarklarının intikamı.
Oo, bakın bakın nasıl yapıyorum. Baba baba baba. <laughs> İmdat!
Televizyonda hiçbir şey yok. Eskiden ne güzel seyahat programları olurdu. Yeni yeni yerler görürdük.
Artık izlenmiyor baba öyle şeyler. Çünkü internet sayesinde herkes her yeri evinden görebiliyor.
Bence biz bir seyahat programı çekip internette yayınlayabiliriz. Hem de kimsenin görmediği yerleri gösterebiliriz.
Benim yatağımın altını mesela.
Ben hemen kamera ve ekipmanımı alıp geleyim.
Gel Necati, biz de kafa kafaya verip yeni mekanlar düşünelim.
Evet, mesela küvet olabilir mi?
Çok sulu orası.
Sayın beyin dostlarım, bugün sizlerle çok önemli bir konu hakkında konuşacağım. Arkamdaki ekranda görüldüğü üzere bu dev meteor gezegenimize çarpıp bizi yok etmek istiyor.
Bu ne biçim meteor? Yoğurtlu mantıya benziyor.
Ha? Klasörler değişmiş sanırım. Bilgisayar bile bizim zekamıza yetişemiyor.
Neden birinin bilgisayarında mantı fotoğrafı olsun ki?
İşte bu. Meteor. Bu tabii. Bu meteor tam bir karenin kenar sayısı kadar saat sonra gezegenimize çarpacak. Bu yetmediği gibi gezegenin diğer tarafında yaşayan kalp kabilesiyle uğraşıyoruz. Onlar da bunlar işte.
Şimdi de baklava çıktı. Bu bilgisayarlar da çok saf dostum.
Bu duygusal şapşallar duygusallıkları yüzünden meteorun geldiğini bile kabullenmek istemiyorlar. Bizse bu sorunu çözmeliyiz ve atalarımızı onurlandırmalıyız. İsterseniz atalarımızı da görerek bir hatırlayalım.
Şimdi de atalarımız yerine leğen fotoğrafı çıktı. Bence atalım bu bilgisayarı.
Şimdi gelin mantıklı olanı yapalım. Meteoru durduralım ve kalplere haksız olduklarını gösterelim.
İkizkenar üçgenin iki kenarı eşittir.
Hız eşittir yol bölü zaman.
Yaşasın zeka gücü!
Ne yaptın abi?
<laughs> Ben de dayanamadım bir an.
Ha? Bu bir beyin değil. Kesin kalplerin casusu bu. Çabuk yakalayın ve hapse atın.
Korktunuz mu? Hayır! Bırakın bizi, bırakın bırakın.
Bırakın bizi, Biz kötü bir şey yapmadık. Oğlum ne gereği vardı öyle bağırmanın?
Bir işe yarar sandım abi.
Kişi bilmediği şeyden korkar. Onlar da bizim farklı olduğumuzu görünce korktular ve bizi buraya hapsettiler. Sen ne yapıyorsun orada bavul? Evden getirdiğim kıyafetleri çıkartıyorum. Kırışmasınlar içinde. Bir şey düştü. Ha? Aha! Galaksiler arası iletişim cihazım bu. Lazım olur diye getirmiştim abi. Mükemmel bir bavulsun sen.
Aa!
Bak senin sesin hiç hoş değil. Neyse. Bu cihazda mahalledeki o üç şapşaldan yardım isteyebilirim.
Tamam, her şeyimiz hazır. Ses nasıl oğlum?
Temiz, yağ gibi.
Necati, sen nasılsın?
Temiz, bal gibi.
Öyleyse bir tek geriye kimsenin bilmediği yepyeni bir yeri tanıtmak kalıyor.
Alo! Alo! Beni duyuyor musunuz?
Aa, Mirket abi bu.
Mirket, televizyona çıktın ha, hayırlı olsun, artık bizi tanımazsın.
Şimdi kulaklarınızı dört açıp beni iyi dinleyin.
Ben sadece iki tane açabiliyorum ama yetiyor. Bakın.
Şu anda kalp ve beyin gezegeninde mahsur kaldım. Gelip beni kurtarmalısınız bir an önce. Şimdi kağıt kalem alıp yazmaya başlayın. Buranın koordinatlarını veriyorum.
Söyle.
Plüton'u geçtikten sonra Jüpiter ışıklara gelmeden sağa dön. Dört yoldaki göbekten hemen sol yap. Asteroid tarlasını geçtin mi hemen solda kalıyor.
Adam gezegen değil benzin istasyonu tarif etti sanki.
Beyinleri gördüyseniz doğru yere gelmişsiniz demektir.
Yaşasın. Seyahat programımız için muhteşem bir yer burası. Kimsenin bilmediği bir gezegeni tanıtacağız.
Nasıl gideceğiz peki uzaya?
Asker uğurlamasıyla.
Asker uğurlamasıyla mı?
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük
Hadi hadi biz de araya karışalım.
Hop!
Hoppa!
Hadi daha yukarı.
Daha yukarı atın, daha yukarı.
Bunu siz istediniz. Hadi gençler, kuvvetlice atıyoruz.
Şu atmosfere girerken yanma olayını bir türlü çözemediler.
Evet, cep telefonuna oyun yapacaklarına şuna bir çare bulsalar keşke.
Kaskımın dijital ekranındaki yazıya göre buradaki havada bir sıkıntı yok. Kasklarımızı ve astronot kıyafetlerimizi çıkarabiliriz.
Tamam, ben kayda giriyorum Necati. Başla hadi.
Burası 1569'da Erenköylüler tarafından yapılmış olup 3975 yılında da Adanalılar tarafından boya badana yapılmıştır.
Mükemmel uyduruyorsun Necati. Devam et.
Uydurmak bizim işimiz.
Arkadaşlar, acaba biz doğru bir yere mi geldik? Burada hiç beyin yok.
Ha? Hakikaten neresi burası?
Hilmi abi, bu hafta sonu senin yazdığın anahtarını verir misin bana?
Olur oğlum tabii. Ayıp ettin. Sen beni ne kadar seviyorsun göster bakayım ama önce.
Bak bu kadar abi. Bak, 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 bak. Görüyor musun?
Aa, sen bayağı bir seviyormuşsun beni.
Oğlum, bana şuradan yarım kilo yağsız peynir versene bakayım.
Ne kadar borcum?
Buyur teyze, bir sarılma borcun. Yoksa güzel söz de olur.
Gel sarılayım şöyle. Oo, çok naziksin diyeyim, o da bahşişin olsun.
Sağ ol teyzeciğim. Hadi güle güle.
Pardon. Burada beyinler varmış. Nerede biliyor musunuz?
Beyinler mi? Onlar gezegenin diğer yarısında kalıyor kardeş.
Aa, buradaki arkadaşımızla şimdi kendi dilinde konuşmaya çalışacağım. Hebere vebere nibere, berbere manava berbere, kasaba.
Ne diyorsun abi, iyi misin?
Oo, cevap da alıyoruz. Üstün bir uygarlık.
Tamam peki, sizden bir şey rica etsek. Acaba bizi beyinlerin tarafına götürür müsünüz? Bir arkadaşım orada mahsur kaldı da.
Götürürüz kardeş, götürürüz. Yeter ki bizi ne kadar sevdiğini göster.
Bu kadar. Yeter mi?
Yok, yetmez.
Bu kadar.
Süper. Yürüyün öyleyse gidelim.
Meteor geliyormuş, ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Aa, ne yapacağız?
Ay bir de o Hala çözüm bulamadık.
Çok az kalmış.
Sanırım burada ters giden bir şeyler var.
Ve kayıt. Başla Necati.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi de Beyinköy'deyiz. Burası milattan sonra 3 milyar yılında kurulmuş. Hoptek medeniyeti burada doğmuş. Milli marşları da hepimizin çok iyi bildiği Hoptek Hoptek oynayalım. Öyleymiş.
Ben böyle uydurma görmedim.
İyi geldik ama Mirket'in nerede olduğunu nasıl anlayacağız ki? Ha? O da ne? Mirket'in kıyafeti bu. Bakın bizim için dışarı asmış olmalı.
Yani yara bandı bile getirmişsin ama bana ekstra kıyafet getirmemişsin. Bravo. Çocuk gibi kaldım böyle.
Abi öyle deme, yakıştı.
Pist, pist, Mirket abi.
Aa Şakir, buldunuz bizi.
Anahtar nerede gördünüz mü?
Şu ilerideki gardiyanın cebinde.
Oo, yeni karakter mi bu arkadaş? Dostum, baştan söyleyeyim, eğlenceli tip benim burada. O pozisyon çoktan kapıldı. Değişik kontenjanından girer belki.
Abi meteorun gelmesine son 10 dakikaymış. Biz de hala burada saf saf bekliyoruz. Kaçalım bence.
Tamam çabuk çıkın çıkın.
Meteor geliyor, kaçın! Aa, İmdat!
Ne oldu? Meteoru durdurmak için hiçbir çözüm bulamadınız mı?
Efendim bütün olasılıkları hesapladık. Ancak matematiksel olarak kurtulma ihtimalimiz sıfır.
Çünkü inanmıyorsunuz.
Ha? Ha? Kalp bu.
Sen ne arıyorsun burada? Burada olman yasak. Bu fil ve aslanlar da ne yapıyor burada?
Efendim, bunlar benim arkadaşlarım. Beni kurtarmak için geldiler.
<laughs> Boşuna kurtarmışlar. Birazdan meteor buraya çarptığında hiçbir önemi kalmayacak çünkü.
Neden kalp ve beyin olarak bir takım halinde çalışmıyorsunuz ki?
Saçmalık. Onlar mantıklı düşünemezler.
Çok duygusallar.
Bakın biz buraya arkadaşımız Mirket'i kurtarmaya geldik. Yani duygularımız yüzünden buradayız. Sonra zekamızı kullanarak Mirket'in bize bıraktığı ipucunu fark ettik. Kostümünü tanıyıp öyle kurtarmaya gittik.
Ne demek istiyorsun evlat?
Mantık ve duygular her zaman birlikte çalışmalıdır. Biri olmadan diğeri hiçbir işe yaramaz.
Ben sizinle beraber çalışmaya her zaman varım. Meteoru durdurabileceğimize inanıyorum.
Bu dediğin mantıklı görünüyor. Denemekten zarar çıkmaz. Atalarımızın yüzyıllar önce denediği bir yöntem vardı. Onu denemeye ne dersin?
Hadi kardeşim, bitirelim şu işi.
Gel buraya meteor.
İşe yaradı. Oley!
Teşekkürler dostlar. Sizin sayenizde birbirimizin değerini anladık.
Rica ederiz. Ne demek?
Ve bugünkü seyahat turumuzun da sonuna geliyoruz. Bavullarınızı bir sonraki sefer için hazırlamayı unutmayın. Da.
Unutmam.
Aa, kimse benden daha komik olamaz burada. Sakın ilgini çekmeye çalışma seni gidi küçük bavul. Kapat ağzını. Korktun mu? <laughs> Evet, bence korktun biraz sanki ha?
Neden teyzeme bırakıyorsunuz bizi? Bakın başka bir sürü seçenek var.
Kim var söyle.
Necati abi.
En son Necati abiniz size baktığında olanları unuttunuz mu yoksa?
Herkes kaçsın! Ev yıkılıyor! Çekilin!
Alt tarafı iki tane çocuğa göz kulak olacaktın. Evi yıkmayı nasıl becerdin?
Çünkü ben bir şapşalım! Aa, düşüyorum!
Tamam peki Tanju abi.
Uyuz Tanju mu? Ay kalsın kalsın, onu da biliyoruz.
Ha, buldum. Mirket.
Oğlum ne mirketi? Size masal okuyan robot yapacağım diye tutturdu da ne oldu?
Ve prensle prenses sonsuza kadar mutlu bir hayat yaşamışlar. Lar, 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 lar. Tehdit algılandı, tehdit algılandı.
Ya, ne tehdidi?
Savunma mekanizması aktif hale geldi. Terlik hazır.
Ne oluyor?
Neden masal okuyan robota terlik taktın?
Aa, bilmiyorum. Elimde fazla terlik kalmıştı.
Ay!
Çocuğun alt tarafı 2-3 saat kalacaksınız.
Ama anne, Nazmiye teyzem temizlik konusunda çok takıntılı. Hiçbir yere dokunamıyoruz.
Ben bir kere hapşırdım diye suratımı köpüklü suyla fırçalamıştı.
Hapça! Mikroplar!
Anne hatırlamıyor musun? Bize dokunmamak için maşa kullanmıştı geçen bayramda. Nasıl unutursun?
İyi bayramlar Nazmiye teyze.
Merhaba, size de iyi bayramlar.
Benim de şu köfteleri çevirir misin Nazmiye? <laughs> Uy.
Dalga geçme bakayım.
Tamam artık konuşmayı bırakın şimdi.
Kim o?
Biz geldik Nazmiye.
Herkes cep telefonlarını ve metal eşyaları yanındaki kutuya bıraksın.
Oo, Nazmiye seviye atlamış. Hayırlı işler.
Askeriyeye mi geldik teyzeme mi belli değil.
Biz girmeyeceğiz Nazmiye. Çocuklar sana emanet. Hadi biz kaçtık. Güle güle.
Çocuklar çok temiz eğleneceksiniz. Çok temiz. <laughs> Teyzenize gönderme yap.
Yürü Remzi yürü. Şimdi sana bir gönderme yapacağım göreceksin.
Şimdi içeri geçebilirsiniz.
İnanmıyorum. Temizlik kabini bu.
Teyze biz Kadıköy'den geldik. Belediye çöplüğünden değil.
Evet, kabine girin bakalım.
Yani utanmasa alnımıza onaylandı diye damga vurup...
Temiz olduğunuza göre sizinle 10 metre mesafeden konuşabilirim. Mikroplu ses dalgalarınızı kullanmadan önce bu evdeki kuralları açıklıyorum.
Oo iyi. Bu sene maşa yok.
Var. 1. Hiçbir yere dokunmak yok. 2. Hapşırmak, öksürmek ve derin nefes alıp vermek yasak.
Gözlerimizi kırpabilir miyiz?
3. Alay edenleri sevmem. 4. Bu evdeki koltuklara oturmadan önce şurada gördüğünüz kullanak poşetlerinden kullanacaksınız.
Canan istediğin zaman söyle, annemler lahmacun ısmarlamak için para bırak.
Kağıt para! Kırmızı alarm! Ah!
Kağıt para protokolü başlatıldı. Kağıt para protokolü başlatıldı.
Çabuk o parayı yere bırak.
Bırakmam. Lahmacun param o benim.
İkinci kez söylemeyeceğim.
Neyle lahmacun yiyeceğiz?
Bunu sen istedin.
Kağıt para mikrobu imha edildi. Karantina modundan çıkılıyor.
Oraya oturma, bunu elleme. Ben ne yapacağım bu evde? Of of.
Kuvvet ver! Kuvvet ver! Devriliyor!
Elim sıkıştı.
Dur dur dur! Gelme! Arkamda çamur var! Dursana!
Duramıyorum.
Sana gelme demiştim Necati!
No.
Çamur banyosu cilde iyi gelir derler. <laughs>
Aa Şakir, ne haber?
Of, sıcaktan iyice piştim. Bir bardak soğuk su için neler vermezdim.
Evet, ben de çok susadım Şakir. Bize bir bardak soğuk su versene. Hadi yürü Tanju, su içmeye.
Ne? Ne suyu? Bir dakika, gelmeyin. O halde bu eve giremezsiniz.
Hadi hadi koş. Sona kalan dona kalır.
Hayır!
Canan, kapıya baksana. İşim var benim.
Tamam, bakıyorum. Kim o?
Merhaba, ben Necati. Çamur adam Necati ve yardımcısı saf köpek Tanju.
Hey!
Aa, Necati abi gelmiş.
Hayır! Sakın açma!
Dararara, tüttürürüm, dirirurum. Çamur adam iş başında.
Ne yaptın Canan? Şimdi yandık.
Oho! Ne kadar da temiz bir ev. Tam kirletmelik.
Ama siz kirlisiniz. Hem de çok kirlisiniz.
Yürü Tanju, mutfağa. Soğuk su, soğuk su, soğuk su, soğuk su.
Bu çamurları Nazmiye teyzem görürse kesin canavara dönüşür.
Olamaz. Bu ne?
Teyzeciğim, bir saniye açıklayalım.
Kaçın! Çabuk!
Ne?
Canını seven kaçsın!
Şakir, neler oluyor burada?
Size evi kirletmeyin demiştim.
Çabuk çabuk çabuk! Hadi çabuk!
Koy koy.
Al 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 al.
Koy koy koy. Ya da versen onu bana. Şu anda gücüm olsaydı bağırma yarışmanıza katılırdım çocuklar.
Bağırma yarışması yapmıyoruz. Teyzem canavar oldu.
<laughs>
Canavar
Canavar mı?
Dalga geçmiyorum.
<laughs> Canavarmış. Bir kere teyzem canavar olsaydı aynı bunun gibi bir şeye benzerdi. Canavar!
Islak göbek aşkına! Bu gerçek bir teyze canavarı.
Kaçın çabuk, kaçın!
Aa, kaçmalıyız değil mi?
Anne!
Oh, iyi. Ha, böyle teyze mi olurmuş arkadaşım?
Benim teyzem örgü örer, yaprak sarma yapardı. Hiç canavarlığını görmedim.
Bu teyze normal teyze değil. Temizlik takıntılı teyze.
Buldum. Teyzemin korkusu gerçek oldu. Bütün ev pislik içinde kaldı.
Ne demek yani bu?
Korkularını yenmesi için korkularının üzerine gitmesi gerekir.
Şimdi ne yapacağız?
Siz üzerinizdeki bu çamura nereden bulaştınız?
Şu ilerideki belediye çukurunda.
Tamam, siz ikiniz gidip bir vidanjör bulup o çukura gelin. Biz de teyzemi çukura çekmenin bir yolunu bulalım.
Temizlik vakti!
Eyvah, temizlik yaptığını zannediyor.
Bir an önce durdurmazsak bütün şehri yıkayacak.
Ya da yıkacak. Hangisi daha kötü bilmiyorum.
Hı? Ne oluyor?
Hey sen, vidanjör başı.
Kanun namına dur.
Vidanjör namına dur.
O vidanjöre ihtiyacımız var.
Evet, teyzemiz için almamız gerek.
Evet, teyzemiz çok hasta. Ona vidanjör lazım.
Aa, çıldırmış bunlar. Alın ne yaparsanız yapın. İmdat! Vidanjör isteyen teyze mi olurmuş?
Oley, başardık.
Biz muhteşem dedik.
Yo, hayır, üzgünüm Tanju. Bunu sadece Remzi ile yapıyoruz.
Of, bir kere de benle yapsanız ne olurdu?
Yalnız kornası mükemmelmiş. Oo, köpük partisinden mi geliyorsunuz?
Vidanjör borusunu çamura sokun.
Mikroplar!
Çok yaklaştı.
Şimdi diğer hortumu alın. Açın vanayı hemen.
Çamur Partisi!
Umarım işe yarar.
Çok pis. Her şey çok pis.
Pis dediğin şey senin kafanda teyze. Bu kadar büyütecek bir şey yok. Bak her tarafın çamur oldu ama hala yaşıyorsun.
Sence ben karizmatik miyim Tanju?
Orayı izle Necati. Orayı. Duygusal konuşma oluyor.
Tamam.
Temizlik olayını bu kadar büyütmemelisin. Rahatlamalısın. Dinginleşmelisin. Ne kadar az takıntı yaparsan o kadar mutlu olursun teyze. Bunu başarabilirsin.
<sighs> Haklısın sanırım yeğenim. Şu anda o kadar da kötü hissetmiyorum. Bu çamurlar beni üzmüyor. Ben biraz fazla kaptırmışım kendimi. Bunu hatırlattığınız için çok teşekkür ederim çocuklar.
Oley! Teyzem geri geldi.
Gel Tanju, biz de sarılalım.
Bedava sarılma.
Öyleyse çamur savaşı.
Oley! Öyleyse Tanju, biz kimiz?
Biz muhtiş.
<laughs> Hemen atladın. Yok öyle bir şey. <laughs>
Muhteşem bir şey olmak istiyorum.